Baba ve oğul Yesrib'de. Allah'ın kaderinin ne kadar muhteşem olduğunu şuradan da anlayabiliriz. Düşünelim bir kere. Allah Resulü altı yaşındayken Yesrib'e gitti ve hem oraları hem babasının mezarını ziyaret etti. kırk dört sene sonra da İslam'ı daha iyi yaşamak için Yesrib'e hicret etti. Babasının kabrinin bulunduğu mahalleye geldi ve o mahallede mescidini inşa etti. Mescidi inşa ettiğinde babasının kabri biraz aşağıda kalıyordu. Daha sonra mescidin genişlemesiyle beraber babasının kabri de mescidin içerisine katıldı. Böyle Allah'ın kaderi hem Efendimiz'i hem de babasını Medine'de Mescid-i Nebevi'nin bulunduğu yerde yan yana getirdi. Şu anda da orada baba oğul birlikte olduklarını hiçbir zaman unutmayalım.